Tabii sene 2003. Biz o okulda, Kerkük İlkokulu'nda 3 sene üst üste 3 ay boyunca sıcak demeden, yorgunluk demeden orada kurslara katıldık. Eğer bu seviyeye yetişmişsek oranın amacıdır, oradaki hocaların amacıdır. Allah onlardan razı olsun. Aynı tarih tekerrür etsin diye Türkmen Eğitimi Bölümü ve Türkmen Eğitim Merkezi, Allah razı olsun özlerinden, ortaklaşa yine bir uzun süreli bir kurs düzenlemeyi düşünmüşlerdir. Bu kursta tabii değerli öğretmenler bütün branşlardan katılmalarını sağlamışız. İster Arapça olsun, ister İngilizce olsun, Türkçe olsun, matematik, fen bilgisi, bütün branşlardan öğretmenlerimiz kendilerini yenilemeye, yeni bilgi edinmeye, onun için bu kursu düzenledik. Kursa katılanlar, değerli öğretmenlerimiz toplam tabii 200'ün yukarısındaydı ama bazının mazereti olduğu için gelemedi. Kursun toplam sayısı 180 öğretmen bu kursa katıldı. Bütün branşlardan. Tabii ben orada bir hoca olarak ben konuşuram. O kursun müdürü çok değerli hocamız Sayın Suat Beyler sınavda olduğu için, sınav salonunda olduğu için buraya gelemedi. Sağ olsun Üstad İmad bizi yönlendirdi kursun detaylarını konuşmak için. Bu kursta çok değerli müfettiş hocalarımız, Allah razı olsun özlerinden, 15 gün, 13 gün süresiyle, 13-14 gün süresiyle günde 3 ders, her branş günde 3 ders, 3 derse katılarak bu hocalar ard arda derse girerdiler, ders çalışırdılar öğretmenlerimizle beraber. Tabii ki işte kursun sonuna geldik. Kursun sonunda bir sınav oldu. O sınavda da tabii ki iyi çalışan, iyi okuyan, geceni gündüzünü bir eden öğretmenlerle diğerlerinden fark olsun diye kursun başarı kaydeden, yani birincilikce, ikincilikce, her branştan birincilikce, ikincilikce, üçüncülükce kazanan öğretmenlerimiz için tabii ki burada Sayın Hocamız sağ olsun, Eğitim Müdürlüğü'nden bunlar için bir şükürname hazırlayacaktı. Sağ olsun.
Teşekkür ederim bütün müfettişlerimizden ve yeni müfettişler olanlar inşallah onlar gelecek günlerde onlar bizi kırmadılar. Bu kursa katıldılar, bu kursa dersleri verdiler herkese ve ben müteakkidim bundan. Bu kurs çok bir faydalıydı. Çünkü herkes bizim için yetiştiği malumat ve o zaman yanımıza geldiğimiz zaman gördük ne kadar bizim öğretmenlerimiz faydalandılar bu kurstan. Kurslar çok mühimdir, çok önemlidir. Ben belki bunu da sizlerle konuştum, gelende yanınıza. Kurs çok mühimdir, çok önemlidir. Bir insanın eğitim hayatında diğer yıllar hizmeti de olsa gene kursa ihtiyacı var. Çünkü o kursta yeni bir malumat, yeni bir tebadül hibrat, yeni bir insanlar, yeni bir yüzler tanısan ve o kurslarda, o hepsinde cümleten faydası var. O kurslara her zaman gere biz katılağın. Biz Türkmen eğitiminde bizim yani bir vahdet i'dad tedribimiz yoktu. Onun için biz i'timad etmişik. Bizim i'dad tedrib eğitim dairesine i'timad etmişik. Bizim için kurs düzenlensin. Ben geçen yıl ben kurslar istedim bizim için branşlarda. Ama ne yazık ki o kursları yapmadılar bizim için sadece dirasa için. Olabilir bir iki tane yapıldı Arapça malı, olabilir Türkçe yapıldı bir iki kurs ama gene diğer ihtisaslarda yapılmadı. Onun için biz herhalde bizim için kimse yapmasa biz elhamdülillah biz varıq, bize yardımcı olanlar var. Türkmen Eğitim Merkezi var, Türkmen Eli Vakfı var. Biz o zaman hiçbir geri kalmayacağız onlardan. Biz o kurslardan ondan büyük yapacağız. Eğer onlar bir haftalık yapırdılar, biz 3 haftalık yaparız. Eğer onlar bir ay malı yapsa, biz 6 aylık yaparız. Ve bizi kimse inşallah evvelen tehmiş edebilmez. Kimse bizi de unutabilmez. Biz her şeyi inşallah fikir birliğiyle, el birliğiyle, gevul birliğiyle her şeyi yaparız. Hatta Türkmen eğitimine fayda verelim. Onun için de biz sağ olsunlar Türkmen Eğitim Merkezi, müfettişlerimiz bu fikri bize verdiler. Biz de o fikirde tartıştık. Ondan sonra başladık bu kursu yapmaya ve inşallah hepimiz istifade gördük bu kurstan.
Ne güzel kurstu, baxın bunun adını hiç unutmayasınız. Keşke hepiniz yanınızda bunu bir logo edəsiniz. Əgər Ərəbcə yazılıb, əgər Türkmancası yazılıbdır. Türkmence eğitimi geliştirmede ve yeniletmede. Aynen. الدراسة التركمانية صرح يتجدد ويتطور. يتجدد ويتطور. Neyden? Sizi əməyinizdən, sizi igidliyinizdən. Hepiniz birbirinizdən igitsiz. Ama gəlin əl bir olağın, gevul bir olağın. Müfəttişlərimiz hiçbir kusur koymayıblar.
Türkmence eğitimi İmad Hoca hiç kusur koymayıptı. Ali Hoca her zaman size yardımcı. Ne isteyipsiz durmuşuq. Gevlimiz, kapımız açıktı sizin için. Harda durduğunuz gelin, gelin sorun, gelin istavun. Hiç durmadan bunu aynen o balalarımıza yetiştirseniz ne mutludur bize. Diyağın Türkmence eğitimi en güzel eğitimdedir, en güzel seviyededir. Neyden? Sizin çalışmağınızdan, sizin eyliliğinizden ki gelirsiniz katıldığınız bu sıcak günlerde tətilinizden vazgeçtiniz. İgid igid insanlarsınız. Vallahi sizde olduğu fikir, olduğu faydalar o balalarımız ki geçse hiç demezler Türkmence eğitimi seviyesi az ya sayısı azdı. Sizi bu gelməyinizden her sınıfımızda, məktəblərimizdə bunca sayımız olsa o da sizin igidliğinizdendir. Çalışmağınızdandır. Edebilirsiniz, hepsini getirersiniz mekteplerimize. Özel mektepler sayıldı bizim için. Balalarımızı hepsi nazar nazar bastırır özlerine. O da kimiyle? Sizden. Türkmence eğitim bir yerde kusur koymayıptı. Seviyemizde, sizin fikirlerinizde, sizin çalışmalarınızda müfettişlerimiz hiç durmadan çalışırlar. O zaman söz verəğin, birbirimize söz verəğin. Türkmence eğitimine İmad Hoca her yerde çalışır. Türkmanca Vakfı İmad Beyatlı Hoca her yerde deyir gelin ne istiyorsunuz biz size faydalandırağın. Hicran Hoca gelir gelir Bağdat'a, hocalarımız, müfettişlerimiz kusur koymadan burada çalışırlar. Her yerde deyirler Türkmanca eğitimi en güzel seviyededir. Niçin bu arada dolanır? Yok, Türkmanca eğitimin bir müstakbeli yoktur. En güzel müstakbel bizim yanımızdadır. En güzel, ne güzel bize üç dili bir anda alışırlar. İngilizce, Arapça, Türkçe. Kimin sayesinde? Sizin igidliğinizden alışırlar. O balalar çıxın, bunu her yerde konuşun. Kimse Türkmanca eğitimi kırsa belə bilin dilinizi kırır. Belə bilin sizi kırır, milleti kırır. Biz burada muhafaza edecek. Neyden dilimize muhafaza ederiz? Eğitimimizden. Eğitimi tutacak çünkü ne? En kültürlü millet o da Türkmen milletidir. En eğitimi alan her yerde, her evde Türkmen milletidir. O zaman siz deyəğin başımız üstə Türkmen milleti daima eğitimimize sahip çıxarıq. Türkmen diyen, asıl Türkmen diyen, milliyetçi olan eğitimine sahip çıxar. Hiç demez ve bir seviyesi az ya geleceği yoktur. Yok vallahi en güzel geleceği var sizin igidliğinizden. Buradan biz teşekkür ederiz hepinizden katıldığınız bu kurslara.
Tabii bu kurslar korona zamanından açılmayan bir kurstu. Biz bu kursu çok önemli gördüğümüz için açtık tabii. Bu kurslar devam edecekti. Bu kurslar ortaokula, bu kurslar liseye, bu kurslar Erbil'e, bu kurslar Bağdat'a, Diyale'ye, Küfri'ye, Tuzhurmati'ye, her yere dağılacaktı. Türkmen Eğitim Merkezi gerçekten Türkmen eğitimine tam destek vermektedir ve vermeye devam edecektir. Bizim bugün işbirliği, el birliği, öğretmenler, müfettişler hepsi birlikte bu iş yapılacaktı. Siyasiler, bizim bir tek Türkmen eğitimimiz vardı, o da Türkmenin kaderdi. Yani biz bugün destek çıkmazsak Türkmence eğitimi sadece Türkmence konuşmak değil. Türkmence eğitimi fiiliyattı. Biz bu fiiliyatı nece ortaya koyacak, nece meydana getirecek? Bizim bugün her evden bir öğrenci kaydı yapılsa biz bugün ilkokul birinci sınıftan binlerce öğrencimiz olacaktı. Ben buradan aziz velilere, anne babalara lütfen çocuklarınızı Türkmen eğitimine kaydedin. İnan ki size ben buradan söz veririm. İleriki dönemde Türkmen eğitimi için çok şeyler yapılacaktı. Servis, kırtasiye, sözleşmeli öğretmenlerimize destek, her türlü destek yapacak. El birliği, samimiyet, işbirliği bunlar bizim için önemli. Biz bunları yaparsak Türkmen eğitimini ileride çok iyi yerlere getirecek. Ben burada sözümü fazla uzatmak istemiyorum. İnşallah Türkmen eğitimi çok iyi yerlere gelecekti ve dolayısıyla da sizden büyük destek beklemekteyiz. Sağ olun, var olun.
Tabii Türkmen okulu belavanta yapılmadı. Belavanta ki yığılmadı 2003'ten bugüne kadar. Lütfen yani hepimiz naksımız feste göre davuz bir tane eğitim üzerine, Türkmen eğitim üzerine bir şey yandırıp mesela teşvik edin. Katılın. Neye katılmışsınız? Ne, bizler bakarsa 1000 öğretmenimiz var. 1000 öğretmene 100 tane katılsa hepsi üç olur. Bir bu sistemim var yani kimse katılmıyor, her kimse bakır. Kimdir bu mektebin sonu yoktu, kimdir bunun müstakbeli yoktu? Kimsenin örnek verme. İlk defa bana örnek ver. Benim oğlum esas mektep bitirdi, doktor oldu. 5. sınıfta. Kızım da mühendisti nafta. Yani bak kim derse müstakbeli yoktu ki biz 2003'ten Türkmen okulu kurulanı bugüne kadar katılmış bulardı. Ben öz özüme örnek veririm size. Bizim veli emirlarımız kim yapır veli emirlarımızı? Veli emirlarımız hepsi çoxu çoxundan mektebimizi sevir. Ama gerçekten Üstad İmad bir şeye dayandı size seninle beraber bizim öğretmenlerimizde, mektep müdürlerimizde, müfettişlerimizde oğlunu aparır, Arap mektebine koyur. Lütfen sana dirəm, seni kimse müfettiş etmezdi dirasa Türkmani olmasaydı. 10 yıl kalsaydı o dirasa Arabiye sahası kaçsaydı müfettiş olmazdı. Dirasa Türkmaniye sayasından müfettiş oldu, öğretmen oldu, atama geldi. Ona bir saygı göster, bizde Türkmandan ankor yoktu. Lütfen okullarımıza iyi bakın. Biz geçiciyiz. Biz bir şemendeferdi, hepimiz binlik. Geldiği zaman, bir şey geldiği zaman orada biz eneriz. Ama geleceğimiz, uşaklarımız hiç kimse kimseye merhamet etmez.